Beni böyle koyup gitme olur mu? Yine biraz uzun sürdü askerliğim. Sık sık firar ederdim. 3,5 sene askerlik yaptım. Bol bol türkü dinledim o yüzden. Şimdi bu türküyü de ben bir arkadaştan dinledim orada ve türküye aşık oldum. Bildiğiniz bir türkü. Yakaladığınızda eşlik edin lütfen. Sevdalar koyulacak canımızı o geceleri Adık sevginde değil bir sabah bize sıcak.
Şimdi ben bu gençliği görünce inanın umudumuz yeşerdi. Yeniden umutlandık. Pazarcık hakikaten yeniden eski günlerine dönecek. 6 Şubat'tan sonra hele daha önce 5 yıldan önce de hiçbir etkinlik yapılmamıştı Pazarcık'ta. Biz ilk defa bir etkinlik yaptık. Cuma kardeşimle beraber yaptık bunu. Hiçbir ücret ödemeden, sanatçımız da çok sağ olsun, hiçbir ücret almadan bu konserini verdi. Pazarcık için, deprem yaralarını sarmak için bir nebze olsun, bir nebze olsun matem havasını dağıtmak için çok da güzel oldu. Gençlerimiz eğleniyor, insanlarımız eğleniyor, kadınlarımız eğleniyor. Çok güzel oldu. Ben yine Pazarcık'ta 8. ay 9-10'unda festival düzenleyeceğim. O zaman da 2 gece üst üste konserler düzenleyeceğiz, etkinlikler yapacağız. Pazarcık için yeniden bir şeyler yapacağız. Pazarcık'ı yeniden ayağa kaldıracağız. Hep beraber yapacağız.
Daldım uyandım elimi Bilmek istiyorum bir yarın elinde.